Sensiz bu dünyada bir cehennemdeyim. Söyle senden başka kimim var ki benim oy. Sensiz bu dünyada bir cehennemdeyim. Söyle senden başka kimim var ki benim oy.
Yine sen ile başlayan bir gece daha, yine sen ile. Ne güneş doğmaktan usandı, ne de ben seni sevmekten, ne de geceler senin hayaline bürünmekten. Bir ay ışığı sızıyor penceremden, seninle geçen sensizliğime. Yaz diyor kalemim, yaz. Bitmek tükenmek bilmeyen içimdeki seni. Bir de sen duysan, bir de sen bilsen, sevdanla eriyen kalbimi. Bir görsen hayaline dalan gözlerimi. Evet yaşıyorum ben, ya da yaşadığımı sanıyorsun sen. Elimde demli çayım, gecelere uzayan senin hayalin. Arka arkaya yakılan sigara ile. Evet yaşıyorum ben, yaşıyorum. Nasıl bir acı dağılıyor yüreğime, nasıl acı. Gülümsemeye bürünüyor yüzüm, sevdamın yalanı gibi. Yalanı yaşıyorum, tıpkı gerçek gibi. Koca bir yalanda buldun beni. Varsın olsun be sevdiğim, ben yaşamıyorum senin hasretinle ama sen yaşıyorum say beni. Yaşıyorum.
Seni sevmek isteyip de sevememek, sana sarılmak isteyip de sarılamamak, seni özleyip de özledim diyememek, sen varken yokluğunda yaşamak gibi bir şey. Varken yokluğunda yaşamak gibi. Ufacık bir uyku arası yine bir düş ile geldin mi geceme? Ne güzel baktın gözlerime, ne güzel tuttun ellerimi. Tıpkı sen de sevmişsin beni, sen de özlemişsin gibi. Sonra gerçekler acı bir tokat gibi çarptı yüzüme. Acı bir tokat gibi. Ne güzel olurdu be sevdiğim, sen de sevseydin beni.
Ne kadar ne kadar yanıyor yüreğim, ne kadar yanıyor bedenim, böyle daha ne kadar dayanabilirim.
Bir hiç uğruna bıraktın beni. Son cümleyle bitirdin her şeyi. Öyle bir kanıyor ki yüreğim, yüreğimdeki yangın çıkıyor gözümden. Bir damla suyla, ayrılık acısıyla karışıyor tane tane. Ben bitiremedim sevdiğim, içimde gizli gizli atan seni. Bitiremedim gözlerimdeki hayalini. Bitiremedim her çalan şarkıda seni aramayı. Söylesene sevgilim, sen bitirdin mi beni? Bitirdin mi?
Unuttun mu ellerimi, gözlerimi? Her şeyden önce sevdayla yanan kalbimi. Unuttun mu sevdiğim? Unuttun mu? Sen unutsan da beni, ben unutamadım gözümdeki hayalini. Unutamadım işte. Unutamadım. Varsın olsun be sevdiğim. Ben yaşamıyorum senin hasretinle ama sen yaşıyorum say beni. Yaşıyorum.
Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, azizcan, azizcan.
Sen yaşıyorum say beni.